Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Yavuz bugün akülü araba sürecek. Çok güzel beyaz bir akülü arabası var. Oo, kornası da varmış. Başka neleri var Yavuz? Aa, müzik de çalıyormuş. Ah, Arel Kemal de geldi, arabaya bindi. Çok güzel. Oo, biraz ileri gitmesi lazım.
Ama öyle olmaz.
Tamam, ileri doğru basman lazım. Yavuz, geri geri gidiyorsun. İleriye doğru sür.
Öyle olmaz.
<laughs> Ama Arel Kemal önüne oturulmaz ki. Gel bakalım buraya sen. Yavuz. Hadi sür bakalım. Sür bakalım Yavuz. Çok güzel. Vay, ne güzel bir müzik çalıyor. Hadi çal çal. Hadi Arel Kemal sen de oyna.
Bir dakika, ben oynuyorum.
Sen de oyna hadi.
Anne. Sarı robot çocuk dedim.
Efendim. Sarı Robot şarkısını şu an açamıyorum. Sen oradan müzik çalacaksın. Hadi çal bakalım arabanın hangi müzikleri varmış. Tur at bakayım buralarda. Sür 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 sür. Çok güzel sürüyor Yavuz.
Oh.
Biraz geri geri gel. Biraz geri geri gel. Ne güzel şarkısı da varmış. Şarkısı da varmış. Çok güzel çalıyor şarkısı da. Başka hangi şarkılar çalıyor Yavuz? Sür bakalım.
Yarış yapabiliyorsunuz burada.
Yarışta mı yapabiliyorsun? Vay. Çok hızlı gidiyor o zaman.
Burada yarış şeyi var böyle.
Kapısı açılıyor mu Yavuz?
Açılıyor.
Bakayım. Kapısı da mı açılıyor? Hadi bakalım. Aç. Aç bakalım kapısını. Aç aç. Açamadın mı? Aa. Hah, açtı. Öteki de aç. Aa, ne güzel kapıları da açıldı. Ay, çok güzelmiş.
Böyle inebiliyorsun.
Sonra da biniyorsun değil mi? Hadi bin bakalım. Kapılarını da kapat. Kapat. Çok güzel. O kapısını da kapat. Evet, çok güzel bir araba. Üstüne de bir şeyler yapıştırmışlar. Bak ne güzel şeyler yapıştırmışlar değil mi?
Ödül yapıştırmışlar.
Ödül yapıştırmışlar. Arabalar yapıştırmışlar.
Çocuk yapıştırıyor.
Çok güzel. Hadi sür biraz.
Bir de uçak.
Bir de uçak. Hadi sür.
Bir de iki tane. Burada bir ışığı var.
Hı hı.
Orada düzeliyor.
Farları mı var?
Evet.
Aa, bakayım.
Arkasında da var.
Arkasında da farları varmış. Çok güzel.
Hem de bir uzun olan.
Aa, tamam, hadi biraz sür bakayım o zaman. Sür. Vay.
Geri geri gel. Geri geri gel. Hop. Geri geri gel.
Kumandası da var.
Kumandası da var. Evet, istersen kumandasıyla sürebiliyormuşsun. Çok güzel. O ne Yavuz?
Puf.
Eti puf mu yiyeceksin?
Eti puf.
Aa, eti pufu çok mu seviyorsun? Çok güzelmiş eti pufun. Aa, Yavuz arabada.
Bana ayakkabılı annesi vardı.
Ha, Arel Kemal'in annesi mi verdi sana?
Evet.
Seviyor musun eti pufu?
Evet.
Arabanda mı yiyeceksin eti pufu?
Hı.
Çok güzelmiş araban ama. Oo, Yavuz hepsini mi yedin? <laughs> Hepsini ağzına sokmuş ya, yemiş hepsini. Ay Yavuz. Hadi bir araba sürsene, bitti mi? Çok güzel, afiyet olsun. Hadi sür. Ay sür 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 sür. Ay nereye gidiyor bu araba ya? Ay bana doğru geliyor ya. Ay sür hadi Yavuz. Çok güzelmiş yalnız arabanın farları bak. Çok güzel. Çok beğendim ben bu akülü arabayı.
Anne bizim arabamız.
Bizim arabamız da beyaz, bu da beyaz değil mi? İkisi de beyaz.
Ama üstünde yapışkanları yok böyle değil mi?
Evet, bizimkinde yapışkanları yok. Hadi bakalım sür. Oo, kornaya bastı. Çok güzel. Sür sür. Bana doğru gel. Heh, geri geri gel. Oo, ah kaza yaptı. Kaza yaptı. Çok güzel bir araba. El salla Yavuz bana. El salla bana.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.